Amcaoğlu ben şeyleri kırıyorum.
Aç.
<laughs> Açım. Açım.
<laughs>
Alo açım.
Anasını ağacı da kırdım.
Ağacı niye kırıyorsun amcaoğlu? Ağaçlara zarar vermeyin. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu adam bir vatan haini.
Vatan hain. Kanka beş tane de bende var. Şuraya salla istiyorsan.
Kanka bende çapa var. Rahat ol. Çapa var. Şunu halledeceğiz.
Yani şuraya salla baba.
Kaç oldu? Bende de üç tane olduğuna göre bir, iki, bu da üç. Tarım alanlarını idareli kullanın arkadaşlar. Bunlar ülkemiz için çok önemli. Evet. Yazdım mı amcaoğlu döneminde sınırlar genişletilmiştir diye.
Yazdım abi.
Ama bizim toprak da kazmamız lazım ya.
Peki bizim evimiz olmadan tavukların evi olması.
Ay <laughs> baba tav tavuklar bir sıfır önde, ne dedin?
<laughs> Aynen öyle kanka, bu tavuklar şaka mı?
Ne dedin hoca?
Abi beyaz yünle beyaz yünle siftahı açtım.
Karabaş.
İnşallah ileride kendimize bir diyeceğiz.
Yatak da yapacağız diyorsun he.
Aynen.
Baba gelişmekte, gelişmekte olan bir ülkeyiz. Zambiya Türkiye'den gece görüşü aldı.
Oğlum bu niye öldü lan kendi kendine?
O zaman ne oluyor ama? Değil mi? Aşağıda aslında şey varmış, yaratık varmış.
Öyle dursun amına.
Ha ben de onu yapacaktım lan.
Lan örümcek gözünü yeme amına.
Amcaoğlu senin için yapıyorum bak.
Ama benim çar, benim çar, benim çar iyi değil amcaoğlu. Örümcek gözünü yemeye çalışıyorum.
Bak sarı kırmızı bak.
Ayda.
Hayda oğlum bu çocuk ne lan böyle örümcek gözünü aldım. Yo mürekkep kesesiymiş. Lazım olur belki.
Kanka ben diğer chest almaya gidecektim ki.
Yağmur yağdı diye gitmiyor musun?
Ono. Yok şey kapım yokmuş. <laughs>
Kanka benim şuraya şey yapalım ya. Şöyle merdiven yapalım ya.
Oğlum üç tane fidan atmış lan, çok iyi.
Bende de var.
En kalitelisi mi?
Hayda kanka bunlar ne yumurtlamış lan böyle. Haber oğlum. Karabaş, Karabaş rahatsız ediyor mu sizi? Karabaş.
Bize toprak lazım amcaoğlu.
Evet ben de aynısını dedim.
Fidan, fidan. <laughs> Fidan. Diken mi gül mü? Ama bizim bu şeye gidiş yolunun altındaki
Amcaoğlu ben balığa mı çıksam acaba ya? Balık azaldı. Son balıkları da ben aldım sandıktan. E sen de acıksan bize balık kalmayacak ama.
Çık çık.
Kanka Cross'u balığın üstüne getiriyorum. Balık ölmüyor. Ne iş? Baba bari burada eğimi sağlam olsun ya.
<laughs>
Aa kemik tozu verdi. Balık kemik tozu verdi. Ne iş? Kardeşim. Ha altı tane de balık tuttum. Hep senin için. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu taraf da bir şekil oldu ha. Taşların olduğu taraf. Gözüme güzel gözüktü yani.
Güzel güzel. Şey toprak yapıyorum şu an. Biraz daha genişletelim.
İyi yapıyorsun. İyi yapıyorsun kanka. Toprak önemli.
Adanın altını kazıyorum amına koyayım. Ada çökerse ne yapacağız kanks?
<laughs> Derken. İyi demir de kasmışız. yirmi beş tane elmas. Baba süper.
Bayağı kütüğümüz var ha. Aslında bu kütüklerden yaksak mı biraz? Kömür mahiyetinde. Ne diyorsun?
Olabilir. Ama çok da yakma ya.
Odun kütüğü. Kanka şu an on sekiz tane var. Yani nasıl diyeyim? Ee, otuz yedi tane falan var. Düşün.
Düşün.
Demirleri chest'e attım. otuz üç tane demirimiz var. Hayda bizim, bizim fighting game başlıyor mu?
Gelsinler. Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyon. Derken. Amcaoğlu bak burada. Şimdi chest'e balık atıyorum.
At abi.
beş tane attım. Yarı yarıya böldüm. üç tane de tutmuştum. Toplayın. kırk yapar.
Yok kanka bak bu taraftan doğacaklar bak bu taraftan. Kaşmerler.
Oğlum lan. Lan lan lan.
Ananız.
Orospu çocukları.
Oğlum yatmıyoruz diye delikanlı delikanlıya bunu yapar mı?
Amcaoğlu sana geliyorlar ha. <laughs> Yine bak Seven Days'te karga, burada bunlar. Ve sana yakın duruyor.
Baba kuşlarla ilgili bir problemim var.
Ne dedin? Git lan. Lan. <laughs> Gel lan buraya.
Yürü git lan. Ananı sikim aşağıya düştüm.
Vurdum.
Aa!
Acımadım, vurdum. Oo bayağı zıplatıyor lan bunlar. E nerede? Ölünce ne verecek acaba? Kalp malp de çıkmıyor bu pişlerden. Aa çıktı. Bana niye vuruyorsun amcaoğlu? Ayıp değil mi?
Özür, özür dilerim.
Ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okuyor. Diğer piç öldü galiba he.
Ha öldü. Bu da öldü.
Helal oğlum.
Bu ne lan?
Valla ben aynen ben de onu kabus sarı.
Kabus zarı.
Allah Allah.
Yani ne oluyor yani, bu yenmiyorsa şu an <laughs> işimize yaramaz. Bize kömür ver, kömür.
Doğru attım chest'e. Kömür yeniyor mu?
<laughs> Şey baba sen kömüre taktın bir tık.
<laughs>
Diyecektim bu toprağı genişletiyoruz ya, ananı satayım pişler geliyor yine. Neredesiniz lan? Gel lan. Gel. Lan.
O yatmak diye gelen yavşaklarım.
He. Gel lan buraya. Bunlar ne?
Gördüm.
Bunların şeyi ne?
Vallahi tanımıyorum abi.
O. Bak. Gel lan buraya. Gel.
Ah.
Aha.
Reis hoş geldin.
Biz de seni bekliyorduk.
Vallahi seni bekliyordum.
Gel lan buraya. Gel.
Ok düştü. Kemik düştü.
Oha, elli kilometre öteden vurdun kanka. Ne iş? Ama bu az vuruyor he. La elli tane vurdum, bir tane vurdum düştü ama. Kemik verdi mi şey? Oo, baksana ne kadar büyüdü bak.
Yok vermedim.
Bunun tepesine ev yapmamız yok mu?
Onu sikeyim. O ne lan?
Kanka bunu yakın ekiyorsun ya, iki tane ağaç birleşiyor böyle oluyor. Diye biliyorum.
Ya, yapalım yapalım. Tepesine ev yaparız he. Güzel olur.
<laughs> Bence yapmayın anası diye. Şuraya baksana, bunu kesene kadar canımız çıkar ama.
Bir de oradan düşüp ölsek.
<laughs> Bence ölmeyiz de. O kadar da o kadar da noob değilizdir o kadar da.
Noob kim lan? Noob kimdi?
O nedir le?
Abi ben biraz daha toprak kazımı
Oo, bunun altında toprak kazılmış. Kapı var mıydı bizde?
var. Chest'te var.
Chest attın değil mi? Ver bana şimdi kapıyı, şimdi bak şov yapacak baba.
Hı hı.
Şimdi bir geleceğim buraya altmış dört steklik toprak. Sen o yüzden az kazdın değil mi? Aşağıda yavaş kazılıyor diye.
Yo ben kapı kullandım. Bayağı bir kastım ya ben.
He. Kanka hiç sanki büyümemiş gibi. Veyahut da ben de mi öyle?
<laughs> Diğer ağaç da büyüdü. Ben şeye gidiyorum babuş. O dediğim chestler vardı ya. Oraya gidiyorum.
Git kanka git.
Tamam. İşimizi görür ya. Ben buna baktım abi. Adamların chest'ine kadar çaldım amcaoğlu. O sandığı bile aldım yani öyle.
İyi yap.
Şimdi onun chest'i nerede? Şuraya bir şey atalım da.
Ha, bunda da buğday var. Kömür hazine var. Taş balta var. Bir şey yok. Kaçan zi. O bir tane daha chest. Kirvem on tane buğdayla iki tane kömürle ve hazine iki tane hazine haritasıyla tekrardan adaya dönüş yapıyorum.
Oğlum sen buluyorsun da hazine haritalarını. Onlar da kim bilir nerede amına.
<laughs> Doğru.
Ve biz onu bulabileceğiz mi?
Kanka aslında şu an güzel odunumuz var ya. Tekne. Lan toprakların üstüne kaçmış.
<laughs> He ya. Bazılarını yakalayamadım.
<laughs>
Uzaktan kazıyorum ya. Bazıları fırlıyor. Yakalayabildim, yakaladım işte. Mesela otuz tane gözüne çok geliyor ama mesela şey değil. Çok değil.
Koyunca anlıyorsun çok olmadı.
Yani zaten zaten bir sıra otuz anasını satayım. <laughs>
Aynen. Daha hiçbir şey.
Daha kötü şeyler var.
Şuradan hemen ekmek de yapalım abi. Amcaoğlu üç tane ekmeğimiz var.
Allah bereket versin.
Hatta dört tane lan, bir tane daha üç tane.
Bu şeyler yetişmiyor mu ya? Neydi onun adı? Bizim bu tohumlar anasını satayım. Bu kadar yavaş yetişmesi normal mi acaba?
Gel gel. Ah.
Burcan.
Dört tane var. İki tanesini al.
Chest'te balık da vardı he.
Şimdi biliyorum da bilerek almadım ya.
Ben bir daha gidiyorum aşağı amına. Lan kapıyı attım yanlışlıkla.
Gel şu istiyorsan şu parlak yere gidelim.
Parlak yer.
Ha, bin arkama. Düş peşindeysen düş peşime.
Oğlum oraya gitsek ölürüz, orada balıklar çok buluyor ya. Vuruyor ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Oğlum bu ikili şaka mı?
<laughs>
Oğlum ördekle omun şaka mı? <laughs>
Suyun üstünde bize vurmazlar değil mi?
Hani inşallah vurmazlar. Vuruyor kanka.
Ah.
Vuruyor vuruyor, straight gidelim.
Yavşak. Ceryan verdiler amca. <laughs> Ceryan. Uuu.
Bunların olayı ne acaba ya?
Ben bir daha gidiyorum aşağı.
Git. Ben de buraya çekeyim.
Benimle emir vererek konuşma.
Gider misin?
Git. Benimle emir vererek konuşursan sonuçlarına katlanırsın.
Ya da git.
Falan gereksiz triplere giren adam.
Oyda. Bu da suyun altından çaldığım abilerden.
Hayda oğlum buraya yer yaptım Met, aşağıya gelsene. Oğlum buraya yer yaptım.
Aman aman. Hocam şuradan su kaçırıyor ama.
Ben şuraya gidemiyorum ya. Evet böyle oldu.
Hı? Güzel fidan düşüyor ha.
Yani iyi kastık ya. Oğlum sana şuraya yedi tane balık attım hala yememiş.
<clears throat>
<laughs> Aa sen bu şey bloğunu nereden buldun?
Yemem. Yemem tek.
Bu yosunlu taş tuğlasını nereden buldun?
Neyi? Kanka şeyden gel. Dedim ya bu yavş bu yavşaklar dedim, orada chestler var dedi.
Acil oraya gidelim. Bekle. Dur. Vay, zaten varmış çubuğum da. Neyse. üç tane şuraya şey yapayım. Hatta dört tane yaptım.
Baba demir kazma, demir kazma at ya.
Ben taş yaptım ya.
Ya olur olur olur. Şunları da atayım chest'e.
Demiri biriktiririz. Önce zırh yaparız diye demiri hiç harcamadım.
Olur olur olur.
Amca sana da, sana da atıyorum.
At bir tanesi.
Bir tane mi atayım? İki tane atayım.
Oğlum ben çok çok güçlüyüm lan böyle bu zırhla.
Oğlum deri zırh lan boru mu lan?
Aşağı ananı aşağı mı?
Oğlum lan. <laughs> Aşağı iniyordu.
Biraz ayağım ayağım kaydı biraz, biliyor musun?
E hoppanıp düşme.
Gidelim şeye. O bulduğum yer vardı ya, oraya gidelim.
Ana şey yapmadık, torç. Amcaoğlu şu an bende var demeni bekliyorum.
Bir tane var. Onu da önüm aydınlansın diye aldım. Heh.
Ya bunda bir tane şey var. Torcu eline aldın mı etrafını aydınlatıyor mesela. Koymana gerek yok.
Tamam şu an o, o var kanka bende.
O paket mi ne?
Aha, Shader.
Şeydir değil mi? Onu onu ben de yükleyeyim ya.
Aha.
Nereden gitmiştik biz? Senin yerin nereydi? Bura mıydı lan? Bura lan.
Bura bura.
Ben soldan. Hadi ayrına bir tane buraya koyayım.
<clears throat> Koyma oğlum, karışıyor sonra.
Keko. Sen ne sen ne cimri adamsın. Hiçbir yere torç koymamışım.
Yok ki.
Oğlum karanlıkta <laughs> niye kazıyorsun?
Değil, belki burada ne kömürler var. Ananı sikeyim, blok alacaktım. Blok yok bende.
Al. Bende var elli iki tane. Yarısını sana vereyim.
Olur. İyi.
Abi.
Baba burada şeyleri kazdığım yer. Evet.
Elmaslar.
Şunu şuraya atayım da gözümüz görsün. Yani senin.
Ayda oğlum. Oğlum bu cimrilik. <laughs> Şaka yapıyorum.
Kanka bana şey at. Sen buradan yer yapsana. Dur ben geçeyim.
Ah.
<clears throat>
Attım lan o şey git. Amına koyayım. Aşağı gitti.
Sakın düşme.
Aşağı.
<laughs> Düşme Servet'im. Düşme.
Dur bekle, şunu halledeceğiz.
Sen oradan baba bize güzel bir yer yaparsın.
E şunu halledeceğiz. Sana blok atacağım diye bloğu aşağıya attım onu. Amcaoğlu benim düştüğüm yerlere düş.
Düşeyim. Sen düşmüşsen ben düşmem mi be kuzen?
Nasıl diyeyim, aynı yere koydum ya deminden şimdiye geldik ama. Biraz daha düşebilirsin.
O elmas.
Oo süper. Nere?
Şurada şurada.
Alalım.
Baba bana blok atar mısın?
Az.
Arkandayım.
Sen bir dursan sana ben atacağım da.
Sen bir dursan neler atacağım?
Durmuyorsun ki amına. Bir sağıma geçiyorsun, bir soluma geçiyorsun. Ben de çözemiyorum, ne yapayım.
Evet. Ananı sikeyim, yarasa lava kafa attı amına.
Yarasa benim aklımı aldı da demin. Amcaoğlu bura çok karanlık ya. Kömür var mı?
Gel burada öldüreyim seni, gel. Gel gel. Bir daha gel. Bir kere daha. Aferin sana.
Amcaoğlu kova vurup şuraya su dökmemiz lazım.
Tamam.
Nether'a gitmek için. Hatırlıyorsun değil mi o seri?
Nedir? Hatırlıyorum.
Düşün.
Hayda.
Ötekini gönder. Ritim kaçıyor.
Ananı sikeyim, dur şeyle kırıyordum lan taş kazmayla. Heh.
Burası böyle güzel bir yer. Sen o tuğlayı, yosun tuğlayı nerede kırdın? Ben onu anlamıyorum.
Kanka onu yukarıda. O yukarıda. O yukarıda. Hayır. Öyle düşünme. Nereye gittin lan? Lavın arkasından mı gittin?
Aşağı gittim. Aynen buradayım.
Neredesin?
Aşağıdayım. Aşağıya atladım ya. Dedim belki kömür bulurum.
Körüm. Körüm.
Nasıl lan? Nereye?
He. Hemen kim?
Güzel ha. Kömür yok mu ya beyler? Gel de seni ateşe atayım gel. Atamıyorum. Oğlum ben ateşe atmaya çalışıyorum, sen benim üstüme atıyorsun adamı ya. Sen var ya, sen bana zararsın.
Bir tane daha geliyor.
Yani bunu yapacaktık işte, ateşe atacak. Gel şu etrafta gezek de kömür mömür arayak ama. Çocuk. Gene başladı, gene başladı.
<laughs>
Oo, iskelet var.
Tamam. Dağıtırız onu. Tot, tot işini.
Bro, senle ben bir arada olduğumuz sürece bunlar bizi yatıramaz. Çok güzel. Patla lan. Patla.
Delikanlısın ya. Bana ona odaklanmış orospu.
Yat. Oğlum bize torç lazım. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bu bana odaklandı. Bunu bir... Oo öldü lan. Oğlum deli misiniz? Manyak mısınız? Kendinizi patlat. Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Aa şurada kömür var. Amcaoğlu şurada kömür var.
Şurada.
Şu creeper'ı geçelim de gidelim kömüre. Yok kömür değilmiş ya.
Kömür arıyoruz biz.
Yanlış alarm.
Bu yavşak seni
Amcaoğlu üstüme niye atıyorsun? Üstüme niye atıyorsun? Bana doğru.
sana fokuslandı ya o yüzden.
Bana fokuslandı, benim gidiyor, gittiğim yöne doğru vuruyorsun adama.
<laughs> Gittiğin yere gelişine.
Dur. Çıkamadım lan.
Altını kazayım mı?
Allah Allah.
Onu çocuğu.
Gene başladı. Gene başladı. Git lan lava git. Amına kodum piç seni. Amına kemik düştü, lava düştü ya. Adam düşsün diye itiyorum. Kemik lava düş. Şuraya bak.
Anı sikim elmas.
Hayda.
Ne oluyor lan? Gelme.
O amcaoğlu kaç.
Kalkan.
Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Sana teşekkür ederim. Canım azalmadı ki.
O üstte şey var, üstte şey var.
Ne?
Ama o, bak şu yukarı kafanı kaldırsana. Sağına bak. Sağ yukarıya bak. Lavın olduğu taraf yukarıya bak.
Gördüm.
Oraya gidelim.
Amcaoğlu diğer tarafı. Aa şurada kömür. Kömür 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 kömür. Kömür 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 kömür.
Kömür. Hani?
Kömür kömür. Burada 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 burada.
Hani lan?
Bak şu şu tarafa bak. Baktığım yere bak. Gördün mü?
Yok. <laughs> Ben niye görmedim lan?
Kanka şu tahtanın devam ettiği yere bakarsan üstüne.
Kanka işte o tahtanın olduğu yerde kömür oluyor. Oraya gidelim ya.
Gidelim. Baba zehirli örümcek mi örümcek neyim uğraştırma.
O bu arada mecbur uğraşacağız.
Şimdi oraya nasıl çıkacağız?
Ben ya, yol yapıyorum ya.
Kant.
Or
Atma. Or. Ben lan sikim. Kemik düştü. Aa kömür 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 kömür. Kömür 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 kömür.
Adam. Toplayan zi. Ben yol yaptım ya.
Yol yaptı.
Yol yaptı, köprü yaptı.
Nerede yol yapıyorsun sen?
Yukarıda yaptım. Çok açık olmadı mı? Burası çok tehlikeli amcaoğlu. Burada beraber hareket edelim ya.
Dur geleyim sana doğru.
Aa amcaoğlu burası çok güzel ama ama bak o şş. Sakin ol. Ben onu blokluyorum. Sen nereye gidiyorsun? Ben şöyle şey yapayım ya.
Ses var.
Şöyle yapayım ya. Bak karanlıkta kaza kaza bir
Saç, saçma bir gülücük de geldi kanka. <laughs>
O şey var. Büyücü var. Şuraya dur. Şunu atayım. Gel şimdi.
Sen de abi dokunmuyorum.
Tamam devam. Sağda var. Hop. Shoulder peek. Hop shoulder peek. <laughs> Gel kanka. Sağa gidek. Boş ver oraya gitmeyek. Boş ver Allah'ım.
Ananı sikerim.
Nerede? Nerede amcaoğlu sana karışmasınlar.
Büyücü sağ burada hemen ha kahpe.
Amcaoğlu şey başını <laughs> okuyamazsın.
Demir var, dur şu demiri kazayım.
<laughs> Oğlum adam sana hiç bana baksana bir. <laughs> Bana baksana. Anneniz. Lan! <laughs> Oğlum ya, yarasa korkuttu beni.
<laughs> Gördüm, gördüm. <laughs>
Ee, Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah'a emanet. Biz burayı araştıralım.